Değerli takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza. Nasılsınız, iyi misiniz değerli dostlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Azıcık şurayı belledim gördüğünüz gibi bel küreğiyle. Nane dikiyorum. Nanem de olsun istiyorum böyle çorbalarımı falan. Naneyi çok bir şey de kullanmıyorum hani baharat olarak ben. Ama olmayınca da olmuyor. Çorbalarda çok güzel oluyor. Bir türlü fırsat bulup da dikememiştim. Suya ıslatmıştım. Şimdi dikiyorum, bakalım nasıl olacak bu naneler, tutacak mı? Annem de bugün teyzemin oraya ağaçtan da budadık biz. Ağaç değil de neydi Nail? Bağ çubuklarını.
Hı hı.
Derman nane götürsen de diksen dedi. Ben de var annem evde dedim. Bakın çatlamış hatta ne güzel. Bunları böyle dikeceğim ben şimdi. Bunlar daha sonra iyi olacağına inanıyorum. Burası bana yeter. Dediğim gibi çok fazla kullanmıyorum. Hem buradan kapının girişi. Buraya biz hurda falan atıyorduk. Onları götürdüm. Ondan sonra başka bir yere kaldırdım. Tam girişte olmasın. Çok göze batıyordu. Hem de tertemiz mis gibi koksun istiyorum. Nane. Şuraya da çilek ekmeyi düşünüyorum Nail.
Evet, çilek alsak olur aslında buraya.
Çileği çok severim ben, toplamayı falan. Şu ağaca gitmesin diyerekten bu kadar yeter herhalde.
Alalım çilek.
Zaten o da anca olur. Şöyle. Vallahi bugün hiç durmadım ben değerli dostlar. Habire bir şeylerle uğraştım. Teyzemin bağ çubuklarını budadık, topladık, getirdim. Attım buraya odunlarımın içine. Sonra Nail'in oraya gittim. Nail de dedi ki bir yere çok şıvga dökülmüş rüzgardan. O çıdırgı dediğimiz. Gittik bir mobilette onunla getirdik. Allah bereket versin. Yemeğimiz de birazcık vardı. Şimdi gelip yanına birkaç bir şey daha yaparım. Ondan sonra da iftarımızı yaparız.
İnşallah.
Şöyle. Bu taraf biraz çukur gibi geldi bana.
Evet, çukur daha hala çukurlaştırıyorum orayı.
Nasıl olacak? Buraya mı şey yapayım şöyle?
Orası yüksek olacak. Orası yüksek şu köşe.
Buraya mı bu tarafa atayım?
Derman şurası yaptığın gibi iyice çukurlaştı.
Şura.
He.
İşte ne yapayım? Toprak gerekiyor.
Ha? Sen ek de yeşillenince onun seviyesini yaparım. Bunun üstüne toprak da atsam bir şey olmaz.
He. Çünkü buranın toprağı az belli. Böyle sırasıyla dikeceğim. Ondan sonra hep beraber yeşerdiğinde görürüz inşallah.
İnşallah.
Sen ne yaptın Nail Usta bugün?
Yoruldum vallahi. Benim artık mesai başladı.
Yorulmayana ekmek yok. Yorulacağız. Çabalıyoruz. Uğraşıyoruz.
Aynen. O zaman değerli dostlar, derman eksin. Ben de gideyim şu tavukları bir tıkayım. Toplayayım hepsini.
Evet.
Tilki yemesin onları.
Yes.
Evet değerli dostlar, videoma kaldığım yerden devam ediyorum.
Vallahi Nail bizi erkenden kaldırdı. Sahurumuzu yaptık, yattık. Dün de çok erken uyumuştum. Ben yorulmuşum. Naneyi ektik işte. Biraz yakacak getirdik. Teyzemin oradaki bağı budayınca iftardan sonra böyle bir üşütme geldi. Nasıl üşüdük? Gerçi ben üşüdüm, Nail de üşüdü. Sobamızı yaktık. Ondan sonra bir baktım sahur olmuş. Vallahi hiçbir şeyden haberim yok. Sabah 8 veya 7.30 gibiydi. Hadi Nail bir sürü iş bekliyor bizi de, kalktık içtimaya. Ben şöyle havlunun etrafını dolandım. Kümesin orayı süpürdüm. Sadece burası kaldı süpürülecek. Şurayı komple süpürdüm. Başladım o köşede. Gerçekten bakarsan bağ, bakmazsan daha diye buralar nasıldı?
Dur dur dur, burada bu tarafta var.
Süpürdükçe güzelleşiyor. Bu kaçıyor annem, firar ediyor bu kümesten.
Anne ben onu tutuyorum.
Alim koyuna gitti. Nail de şöyle görebilirsiniz orada. İşte süpürdüğüm yerleri göster. Bir yerlere basıp pasak topladım o tarafta. Babanın yanına git annem.
Evet değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir güne. Bizim burada bahar geldi. Çalışmalar başladı. Bugün bahçeyi belliyorum. Normalde koyuna gidecektim.
Zamanımızın çok oldu. Koyun da geçiyor zaten.
Evet, o da bugün bir gayrete geldik. Çünkü toprak tam tavında. Bellemezsek tavuğu geçerse bir daha kürek olmaz. Bu bahçelere küçük çapa motorlarla sürenler var ama şimdi buraya nereden baksan 200 lira para isterler.
Babam sürecek, yok mu beklemez.
Ama o büyük motorlar olmuyor ki, yine aynı olur böyle. Onda hadi dedik 200-300 lira cebimize kalsın. Burayı belleyelim dedik. Sabah sabah başladım, bayağı belledim. Bir Ali'yi koyuna bıraktım geldim. Şimdi burayı bitirdim. Sonra tekrar koyuna gideceğim. Nasip olursa inşallah bahçemizi ekeceğiz. Toprak çünkü tam tavında, hiç kurye tutmuyor. Durumlar öyle değerli dostlar.
Ne?
Konuşarak yapalım. Evet değerli dostlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Paşayla katların altlarından ağrı güzelce süpürdüm. Şu yan tarafları, kümesin o tarafları, her tarafı temizledim. İyi oldu. Hiçbir şey kalmadı. Temiz temiz yatsınlar. Temiz temiz yatsınlar paşam. Katlarım da tabii ki. Kuzusu.
Burayı da süpürdüm gördüğünüz gibi iyi oldu ama orası çok karışık. Nail orayı ben işteyken yapmıştı. Tel çekmiş oraya, bu tarafa geçmesinler tavuklar diye. Dışarıya çıkıyorlardı. Tavukların iki tanesini ya tilki ya da köpek götürmüş değerli dostlar. Bir tanesini de gattar salınınca kapmış. Derken öylelikle gitti. O yüzden şimdi tavukları dışarıya göndermiyoruz. Bir önlem alacağız onlara, bakalım nasıl bir önlem alırız. Tel mi çekeriz yine dışarıya. Bunlar da bizim hurdalar. Oradaydı, buraya aldım. Burayı da bel yapmayı düşünüyorum ben. Bakalım. Şimdi şu balkonu süpüreceğim. Çamaşır asacağım orada, çamaşırlarım falan. Sarımsağı suluyoruz. Artık kışlık şeyler kaldırılır değil mi? Ayakkabılar falan. Çamaşırlar da kalkar. Derken öyle işte değerli dostlar. Şurayı da bel yapıp şöyle güzelce o ağaçların kenarını çevirirsek ben artık oraya çiçek falan ekmek istiyorum. Şuraya bir tane çiçek diktim. Bunu Hatice komşum vermişti bana. Bu tutmuş gördüğünüz gibi. Şöyle. Hiç bunlar yoktu. Ama nasıl bir ağaç bilmiyoruz, çiçek. Patlamış da. Bu da patlamış gördüğünüz gibi. Bu da tutmuş. Bu da ceviz. Bir sürü cevizimiz var. Yine de onu diktim. Belki bir ihtiyacı olan olur diye. Yumurtanın kabukları vardı. Böyle dibine döktüm. Kalsiyum oluyormuş ondan. Bak bak. Sarımsağı nasıl yiyor bak. Yakalandı, görüyor musun? İşte oradan çıkıyor Nail, arka taraftan. Sen ne yapıyorsun yahu? Bu Nail'in yeni alıp geldiği tavuk. Sarımsağı götürüyor. Ben de yemez diyordum. Vallahi olmazmış sarımsak yer tepeleri.
Evet değerli dostlar, her zamanki gibi Derman imdadıma yetişti. Vallahi ben sabahtan beri uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle komple belledim. Az bir şey kaldı.
Şöyle keseklerini kırarak gelsem daha bir güzel olurmuş.
Derman yoruldu. Biraz yardım edeyim dedi. O güneşten kendisi üfelenir o suyu gidince.
Evet değerli dostlar, 16 sene önce yaptığımız işleri tekrar devam ettiriyoruz. İzmir'de çok bağ bahçe işi yoktu, Allah var.
Evet değerli dostlar, buraya hayvan gübresi attıktan sonra Yüksel Usta burayı sürdü. Bir daha sürelim ben tam tersini dedi ama traktör büyük. Pulluğuyla traktörün mesafesi zaten bizim bahçe kadar.
Babam şimdi görünce şok olacak.
Zor oluyor ona. Hani kimsenin aklına gelmesin traktörleri vardı niye sürmediler veya niye sürdürmediniz diye. O bizden haber bekliyordu. Sabahleyin ben gayrete geldim.
Evet.
Onlara traktörü, çünkü bahçe traktörü değil, bayağı büyük. Kendisine pulluğu hesapladığın zaman oradan buraya kadar geliyor zaten. O da hep kenarlarında kalıyor.
İyi oldu ya.
Yine bir işçilik istiyor.
Eskiden şöyle öğretirlerdi bize. Şöyle havadan vuracaksın ki içine gömülsün diye.
Hızlı girecek.
Bahçe de tam tavındaymış.
Bak bak. Tam tam köylü kızsın ha.
Allah Nail burayı yaparken ben de boş durmadım. Şurayı şöyle.
Videonun başta da söylediğim gibi bu küçük çapa motorlar oluyor. Bilenler bilir. Onlarla bu işi yapanlar var. Ama onlar da nereden baksan buraya 300 lira para isterler. Yarım günde 300 liramız cebimize kaldı.
İyi oldu.
Bir saat sonra hiçbir şey kalmaz.
Ben de şurayı yapmak istiyorum ama Nail susarsın.
Nereyi? Oraya akşamüstü ben gelince yaparım davardan. Sen yemek hazırlayana kadar.
Buraları süpürdüm. Vallahi iki yere bak.
Valla bahçe el atıldığı belli oldu gerçekten.
Ha?
Güzel oldu bahçe.
Ya geçen seneye göre çok fark var değil mi? Şu çiçeklerimizi açıyor, kayısı çiçekleri. Kayısı verecek inşallah soğuk almazsa.
Evet. İnşallah bundan sonra da almaz.
İnşallah.
Vallahi değerli dostlar, daha önceki videolarda da söyledim. Normalde şu alan gördüğünüz gibi burası kilit taş olacak ama zamanla maddiyat el verdikçe inşallah o da olacak.
Yavaş yavaş.
Çünkü biz apar topar evi yapıp bir an önce içine geçmeye baktık. Biraz da para koyuna kuzuya harcadık derken bunlar kaldı. Kurban olduğum Allah'ım olmayan herkese versin.
Amin.
Kafasını sokacak kadar evi olsun. Kirada 15-16 yıl kaldık. Onu da gördük. Allah herkesi kiradan kurtarsın.
Amin.
Kiracılık çok zor. Zaten kirayı 5-6 gün geciktirdiğin zaman ay 25 gün kalıyor. Bir bakmışsın hemen geliyor bir kirada. Birini veriyorum bir daha geliyor. Birini veriyorum bir daha geliyor.
Şuraları ağrıyor insan hamur.
Tamam sen bırak artık ben yaparım. Az kaldı zaten.
Buradan yaptım geldim buraya kadar bir kerti kadar.
İyi maşallah iyi. Evet değerli dostlar.
Bir dahakine olsa yine yavaş yavaş vururum ben de.
Ben küreği elime alayım.
Biter.
Şurayı bitireyim. Ali'ye gideceğim tekrar koyunu ondan devralacağım. Ali koyunda. Yoksa Ali triplere girebilir.
Susar.
Susar.
Sıcak var bugün de bayağı bir değerli dostlar.
Olsun olsun sıcak olsun ki otlar çıksın.
Çamaşırlarımı astım. İyi oldu, yavaş yavaş işleniyoruz işte kendi evimizde.
O zaman değerli dostlar ben hemen küreği elime alıyorum.
Allah'ım hepimizin eylesin.
Bittikten sonra görüşelim.
Evet değerli dostlar. Bahçe işlerini bitirdim. Evime hiç girmeden komşularımın yanına geldim. Hatice ablamı görüyorsunuz. Çörek yapıyormuş. Çok güzel çörekleri oluyor. Sizlere de azıcık göstereyim dedim. Oruç olanlar varsa, can isteyenler varsa hakkını helal etsin. Güzel bacım da burada. Çiğdem bacımın bacısı. <laughs> Çiğdem bacım yağlama yapıyor. Ben de ona azıcık yardım ettim. Ellerimi görüyorsunuz. Benim yağladığımda beğeniyorlar. Çiğdem komşum çok güzel yağlıyor.
Güzel güzel.
Benimkiler de var içinde görüyorsunuz.
Şu dermanın yağladığı bakın.
He.
Arkasını da çevirin.
<laughs> Öğrendim artık değerli dostlar. Bunu da öğrendim. Çok da seviyorum hamuru yağlamayı. Atmayı belki bu kadar sıkı atamam da şöyle birbirine değdirmeden atması da önemli. Birbirine değdiği zaman yapışıyor değil mi çörek?
Ya, şey yapıp iyi olmaz.
Şuraya gün vuruyor ama şöyle.
Şimdi geri al.
Fırınımızın hafif bir tütmesi var. O da çöreklerimizi birazcık islenmesine sebep oluyor değerli dostlar. Onun dışında
Hava esmezse tütmüyor da eserse tütüyor.
tütmüyor. Onun dışında fırınımız çok güzel gerçekten. Pişirmesi de çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere.
Şöyle pek iyi pişiyor.
Maşallah Hatice ablam da bir güzel çöreği oluyor ki ellerine kollarına sağlık.
Allah ağızlarından yedirmek nasip
Amin.
Amin.
etsin.
Amin.
Gerçekten. Diyor ki Hatice abla oruçta da mı çörek yapıyor diyenler olabilir diyor ama bitmesine bağlı Hatice ablam.
Evet.
Bitmiş yapıyorsun.
Evet, benim oruçtan önce çörek çekmektiydim. Ondan bitti.
He. Allah'ım güzel afiyetle yedirsin inşallah çoluğundan çocuğundan.
Amin cümlemize.
O zaman şöyle. Çiğdem komşum şurayı bir göster. Hamurumuzu da görsünler. Bunlar da mayalanıyor. Ben çekileyim. Şurada bir hamurumuz var. Maşallah bu da Gülzar bacımın hamuru. Şöyle. Ne kadar güzel görüyorsunuz. Fosur fosur olmuş maşallah. Birazcık da burada kalmış. Bu şeyin Hatice ablamın hamuru. Evet değerli dostlar, beni komşularım eve gönderdi. Birazcık hamur yoğur. Yersiniz sahurda, iftarda diyerekten. Ben de hamur yoğurmaya geldim. Bunu yine şey yapacağım. Mayasız. Şöyle soda katacağım bunun içine birazcık. Ama vakit daraldığı için şöyle bir kaşık attım. Azıcık da çok az maya katacağım diyeceğim ama bu da susanmış. Bu ben maya zannettim. Ayazım da beni çekiyor. Çabuk ol anne diyor. Benim de acelem var değerli dostlar.
Anne, hep bir bana bir şey dedi.
Ne Ebu Bekir? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Elim yaş olduğu için.
Anne.
Her ihtimale karşı bir kaşık da. Tamam Ayaz'cığım, abin çekiyor annem. Bir kaşık da bunu atıyorum. Çünkü bunun çok mayalanmaması gerekiyor. Kıyır kıyır olması için. Sodalı o. Bu da mayalı. Bunu yağsız, patatessiz yapıyorum. Normal ekmeklerimiz gibi değerli dostlar. Sadece denemek istiyorum nasıl olacak. Hem börek yapacağım bundan Ali. Hem de çörek yapacağım. Sadece bakacağım.
Tamam.
Hem de takipçilerimiz de görsünler. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bunu yoğuralım ki mayalansın. Ilık su var. Süt var değerli dostlar. Tuz. Başka da bir şey yok. Un, maya. Hem bundan böreğimi yapayım hem de çörek yapmak istiyorum böyle. Bir fırın olursa yeriz. Değil mi Ali? Sahurda falan.
Aynen öyle.
Taze çörek güzel oluyor. Dolabımda da az kaldı. Vallahi yiyoruz biz. Ekmeğimi sulamaya kıyamıyorum, yufkamı. Çörek yiyoruz. Bazen binde bir Nail hazır alıp geliyor. Derken iyi oluyor. Birazcık yumuşak yoğurmak istiyorum. Yumuşağın çöreği iyi olur. Yumuşak olur. Şöyle tek elimle halledeceğim inşallah. Sen ne yaptın Ali'yim? Susadın mı anne?
Vallahi ben de susadım.
Verene kurban. Allah sana çok sevap yazar annem. O yapacak bir şey yok. Biz de bugün bayağı yorulduk. Bahçe güzel olmuş mu?
Hı hı, ellerinize sağlık.
Hamuru yumuşak olması lazım. Sanki iyi gibi geldi. Daha bunu şimdi özleştireceğim güzelce. Şöyle. Tek elimle şu unumu koyayım artık, iyi sanki.
O zaman anne sen yoğur.
Tamam anneciğim. Şöyle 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 yoğuracağım. Değerli dostlar. Kıvıra kıvıra. Evet. Hamuru artık şıkır şıkır ediyor gördüğünüz gibi.
Anneme kolay gelsin.
Böyle çevirerek de o zaten biraz sonra toplar. Bunda her malzemesi hazır. Yoğurt, şeker. 6 tane yumurta kırdım. Sıvı yağ döktüm. Ondan sonra soda ve maya kattım değerli dostlar. Başka da bir şey yok. O da çok lezzetli oluyor. O zaman fırında görüşelim. Değerli dostlar, hamurum mayalanmış. Şöyle bir getir gösterelim ablam yakında. Şöyle gördüğünüz gibi. Mayasızım da orada. Onu da üstünü açtık. Şimdi bezi alacağız. Onu da. Börekliğimi de hazırladım burada. Peynirim de burada. Her şey hazır. Şimdi başladık, yapıyoruz. İçeride de çörek var. Gülüzar bacının çöreği. Annenin çöreklerini de çek. Neydi? Sevilay mıydı adı?
Şevval.
Şeva. Ha, Şeva.
Var mı kulaza gelir mi?
Yok yok. Bir fırında belki benimki olabilir. Hamurum yumuşacık olmuş, mayalanmış.
Değil mi?
Sevindim. Mayalanmaya da bilirdi. Çok olmadı çünkü. Ama ılık su mayalanmış. Şimdi arasına börekliklerimi koyacağım. Ondan sonra yağlayacağız. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi mayasızlarım alındı. Fırına atmaya hazır. Azıcık yüzlerini yağlayacağız yumurtayla. Ondan sonra fırına göndereceğiz. Şöyle fırınımızda yanıyor. Gördüğünüz gibi. Kerpiçimiz yetmedi. Kerpiç istemeye gönderdik. Böreklerimiz de pişiyor böyle.
Birazcık döndürdük ama.
İyi iyi pişer. Şu arkada da pişmiş herhalde. Şuraya da o kalan unlardan köpeklere komşum şey yaptı. Böyle ekmek yaptı. Şöyle böreklerimi göstereyim.
Gülizar'ım bunlar.
Gülazerimin bunlar.
Al Gülizar.
Hah, ne güzel olmuş baksana.
Ay, ekranda böyle gözüküyor değil mi?
Niye ne güzel.
Normalde gözükmüyor.
Tövbe yarabbim.
Yo, ışıl ışıl gösteriyor ekran.
Ha, aynen. Güzel bacımın çörekleri. Allah yemeği nasip etsin.
Amin.
Şöyle ekran değişiyor evet ama çok güzel olmuş gerçekten.
Aynen, ekranda her şey parlak gözüküyor biliyor musun?
Aha.
Ekmeğimize bir şey demem canım. Allah soframızdan eksik gitmesin.
Bunlar benim mi bacım?
Bunlar senin derman.
Gördüğünüz gibi şeyler de olmuş. Hani içinde patates yok ama sert. Değerli dostlar, nasıl olacak sonra yumuşar mı bilmiyorum.
Yumuşar yumuşar. Kulağı çöreği gibi olur.
Patates şey yok içinde, sütüne yoğurdum.
Pişmiş. Şimdi mayasızları atacağız. Artık bitecek işimiz. Evimize gidip evlerimizi toparlayacağız. Toparladık da ne yapacağız? Sofra mofra hazırlama işleri.
Aynen.
İftara hazırlık. O zaman
İftarımıza hazır.
birazcık da onlar pişerken gösteririm size mayasızlar. Mayasızlarımız gördüğünüz gibi pişiyor.
Nasıl yumuşak biliyor musun Derman?
Yumuşak mı az?
Belki de olur soğuyunca.
Belki de. Süt şey yok, yoğurt var içinde.
Yok.
Yoğurt gevrek yapıyor.
Ne kız çıkarıyorum ben bunları ama.
İyi iyi olsun. Altı kızardı ya, o çekti artık.
Yumurta kırdın mı yumurta?
6 tane kırdım. Tavukların yumurtasından.
Yumurta kırıyorlar içine.
Hatice abla da bize çörek getirmiş.
<laughs> Git kız bir ismini çekme kız.
<laughs> Selim mi?
İsmini diyor Allah'ım.
Ne var?
Ne bileyim ben kendimden haberim yok.
Abiye giy gelsin.
Neyse çörek gittiğini biliyorlar. Bilmez.
He.
Bir daha fırında Fatma'yla ikiniz abiye giyinin gelin.
Ben abiye giyince çıkacağım.
Evet değerli dostlar, biz işlemimizi bitirdik. Şöyle Kadriye ablam patates attı.
Yo onları alacağım. Şu deri şu şimdi sofrasına sarın mı diyor.
İftara tuzlayıp yiyeceklermiş. Yemeği falan da hazırmış. Güzel olur ama insan oruçlu olunca hepsini şey yapıyor.
Deri şu.
İçinden geçiriyor efendim canım.
Deri şuraya sarın mı sobanı?
He. Ben de şöyle gördüğünüz gibi çöreğim. O da öyle.
Bunu da şu sofra da şöyle bak.
Bu kimin deri şöyle Fatma'nın mı?
O şeyinin, Fatoş'un. Evet değerli dostlar, evime geldim çok şükür. Gördüğünüz gibi bahçenin son hali de böyle oldu. Sarımsağı sulayalım dedik ama sulaması zor oldu. Emmeye başladı böyle. Toprak şey yapalım dedik, böyle yağmurlama. O şekilde sulama yapalım. Tavuklarım da şurayı bitirmiş gördüğünüz gibi. Sarımsağı ondurmayacaklar bir türlü. O kadar emek verildi, inşallah çıkmazlar. Atlıyorlar bir yerden, illa çıkıyorlar. Artık evime geçeyim. Azıcık dinlenme faslı videomu size göndereyim değerli dostlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.